Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte lanet olasıca bir videoyla karşınızdayım. Evet, bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz gençler? Oyunda bazı aksesuarlar var ve bunlarla bin kupa, bin iki yüz kupa yapmak çok basit olacak arkadaşlar. Ve ben bunların hangisi olduğunu göstereceğim ve onlarla sizlerle birlikte maçlara gireceğiz. Onları denemiş olacağız. Ben en iyilerini derledim. Şimdi sizlerle birlikte onları deneyeceğiz. Bu arada arkadaşlar dün on bir bin abone aldık ve bir milyon üç yüz bin bine izlenim almışız. Yani gerçekten bu benim hem abone alma rekorum değil bu arada. on dört bin abone aldığım bir gün vardı ama izlenme rekorum arkadaşlar. Bir günde maksimum bir milyon izlenmiştim. Şimdi bir milyon üç yüz bin izlendik. Gerçekten de tebrik ediyorum kendimi ve sizlere, eyvallah gençler. Çok sağ olun, var olun. bir milyona doğru gidiyoruz. Bir günde on bir bin abone aldık. Böyle her gün on bin abone alsak on üç günde bir milyon oluruz. Aa! Harbiden ha, günde on bin abone olsam şu an on üç günde bir milyonum. Ama o kadar abone alamıyoruz maalesef ki, olsun. Abone olursan sevinirim hacı. Yani bir milyona da çok az kaldı. yüz yirmi sekiz bin öyle bir şey kaldı. Hızlı bir şekilde arkadaşlar size oyunun en iyi aksesuarlardan birisini göstereceğim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi Shelly. Shelly'nin bu aksesuarı eğer sizdeyse ve yara bandınız varsa gerçekten de bir yenilmez oluyorsunuz. Ben Shelly'yi bu şekilde en az bin kupa çok rahat yaparım arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Bu arada şurada da kutularımız varmış. Hadi bir aksesuar çıkartalım ya da ne bileyim şu Jacky'nin de aksesuarını çıkartırsak iyi olur. Çıkmadı. Hatta bir tane de büyük kutu açayım arkadaşlar. Şuradan gelelim. Bir tane büyük kutu açalım ve vermedi. Lan yanlışlıkla satın alıyorduk yine ya. Neyse dur. Burada da büyüme ışığı diye bir e, aksesuarımız var. Onu da hemen alayım. Ya zaten arkadaşlar şu an rekor bende. Daha fazla çıkartan yok. Türkiye'de en çok fazla ben çıkarttım. O kadar az kaldı ki onları da çıkartacağız. Bakalım ne olacak. Hızlı bir şekilde mağara arasına giriyorum arkadaşlar. Sizlerle birlikte bakalım bu aksesuar ne kadar iş görecek. Bence bayağı iş görecek arkadaşlar. Zaten göstereceğim şimdi. Ee, bunu bastığınız zaman dur, bunun şeyi görebiliyoruz mu biz? Şu an görebiliyoruz mu? Menzilini göremiyoruz arkadaşlar. Neyse önemli değil arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ben böyle bir oynamaya odaklanayım. Biraz kutu mutu alayım. Bu arada mesaj geldi, önemli değil. Bakın şimdi arkadaşlar şu Bibi'nin yanına hemen gitmeye çalışacağım ve lak lak lak, ama dur beni öldüreceksin kardeşim, sakin ol. Bir tanesini kullandık. Biraz iyi kullanamadım arkadaşlar. Orada internet hafif biraz kastı. Gel kardeşim gel. Hiç sıkıntı değil. Ha, kaçtı lan adam benden. Vallahi adam benden kaçtı arkadaşlar. Ama benden kaçış yok. Kardeşim kaçıyor adam ya. Dur ben bu adamı yakalayacağım şimdi şu yıldız gücüyle arkadaşlar. Abo! Abi güzel bir şekilde denk getiremedik ya. Ama çok iş yapan bir özellik. Abi şöyle bir ultimi bir doldurayım ben o zaman şuradan. Sonra e, Bibi'nin yanına o şekil gideyim ben aynen. Bibi'nin yanına o şekil giderim. Ana bana attı lan. Oğlum bana niye attın? Allah'ım yarabbim, neyse Allah'tan yara bandı vardı. Ya kardeşim bir gelin, bir gelin. Ya bana niye atıp duruyorsun sen Spike? Adam sadece bana çalışıyor ya. Yürü git lan, yürü git. Az daha ölüyordum ya. Abi dur, bunu istediğim yere de seçemiyorum. Sadece bu adamın üstüne saldırma şekli. Tamam gel. Hadi Rosie gel.
Gel ananın ya abi duvara çarpıyor ya. Ay iyi kullanamadım ha, vallahi iyi kullanamadım. Yürü git. Arkadaşlar o kadar değişik bir maçtayım ki özelliği kullanamadım ya. Abi bak şu an bunu kaçmak için mi kullanacağız? Ya bastığın zaman ne tarafa gideceğini keşke biz seçebiliyor olsaydık. O zaman tam bir ölümsüz Terminator olurduk. Ama bu özellik normalde çok güzeldi. Ben kullanamadım arkadaşlar. Yemin ediyorum ben kullanamadım. Şurada bir Shelly var. O bana yaklaşmasın abi. Yaklaşırsa beni keser o çünkü. Şöyle bir uzaklaşalım. Yara bandım var. Yara bandım var arkadaşlar. Şimdi şu bibinin yanına gideceğim. Ama olmadı arkadaşlar. Ya uygulayamadım. Kesinlikle uygulayamadım. Üçüncü oldu. Ya dördüncü olmuşuz. Oha. Ben bunu bir daha deneyeceğim arkadaşlar. Ee, bayağı bir yeri keseceğim. İşe yarayan bir yeri size koyacağım arkadaşlar. Şunu ben alayım. Aha. Ölüyorsun. Ölüyorsun kar. Ana o kadar ileri gitmiyormuş. Olsun. Yine iyi bir şeyler yaptım gibi hissettim orada. Tamam benim yine var e, özelliğim. Kardeş. Aa, E'ye basınca onu attığımı zannediyorum. Bir dakika pardon. Vallahi az daha ölüyorduk. Ölmedik kardeşim. Sakiniz. Abi şu e, özelliğin tam yapamıyorum çünkü alışkın değilim böyle bir özelliğe. Biraz daha yakınımda olması gerekiyor galiba anladığım kadarıyla. La bir yürü git Max. Tamam benim ultim var abi. Şu an özellik kullanmadan ben şu bulu kesebilirim. Tamam şu bulu bir keseyim de abi. Biraz enerjim yükselsin. Şimdi Max. Gel canım. Ama abi içinden geçtim. Ben bekleyip de dalabilirdim ya. Neyse dur. Ben şu özelliği adam akıllı bir deneyebilsem. Heh. Heh şimdi iş yaptı bak. Şimdi iş yaptı ama özelliğimiz bitti. Yani iki tanesi boşa gitti ama arada da iş yapabiliyor yani arkadaşlar. Ya bunu tabi böyle kullanmak için oynamayacaksınız. Kullanmak gerekirse kullanacaksınız arkadaşlar. Durduk yere kullanmayın bu şekilde bence. Aksesuarınız çıkarsa. Ama çok güzel bir özellik gibi geldi bana ama iyi kullanabilirsen. Ben bu özellikle bin kupa yaparım ya. Yakında da zaten kupa kasma serisine başlıyorum arkadaşlar. yirmi beş bin otuz bin kupa yapmayı düşünüyorum. Ama güzel bir destek gelmesi gerekiyor gençler. Yani güzel bir destek çıkarsanız kupa kasma serime o zaman gelir. Şimdi arkadaşlar burada yani mağara arasında çok iş yapan bir özellik var arkadaşlar. Bütün her yeri beş saniye boyunca görebiliyoruz ve mağara arasında ter oynamak normalde sıkıntılıdır biliyorsunuz. Fakat her yeri görebildiğimiz için bir sıkıntı kalmayacak ve üç kere kullanabiliyoruz. Yani on beş saniye boyunca görürüz istersek ve aralıklarla, zaten o kadar görmeye de ihtiyacımız yok ama göreceğiz yani bayağı iş yapacak arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde şuradan iki kutumu aldım ben. Ve şuradan bir uzayayım. Sen kardeşim bir uzak dur benden en iyisi. Canının güvenliği için diyorum bak, yanlış anlama. Canının güvenliği için sen bence böyle bir uzak dur. Hala anlamıyorsun. Hala anlamıyorsun. Hala anlamıyorsun beni bul. Lan canının güvenliğini düşünmüyor musun sen? Sen kaşındın kardeşim. Sen kaşındın. Kaçarsın. İşte böyle kaçarsın kardeşim. Sen kendini düşünmüyorsan ben seni hiç düşünemeyeceğim kardeşim. Gel bakayım. Sen kendin kaşındın bebeğim. Kendin kaşındın. Şimdi arkadaşlar mesela ben ortaya gireceğim. Hop bastım ve her yeri gördüm. Rahat bir şekilde buraya girebileceğimi öğrendim. Maşallahım var. Çok iyiyiz abi. Bu şekilde çok önemli bir özellik. Tamam, şu an böyle acele etmemize gerek yok kullanmak için.
Tamam, sakiniz abi. Şu ultiyi attım. Aa, burada benim hatam oldu, olsun. Sıkıntı yok ama özelliğin ne kadar iş yapabileceğini anladınız. Benim hatamdı. Yapmasam aslında bakarsan daha iyi sonuç alabilirdik. Birinci olurduk ama önemli değil, güzel. Ha, bu arada arkadaşlar böyle bir like atmadıysanız da bir like atın. Eğer e, bu aksesuar denemenin devamının gelmesi için yarın gelebilir, onu da söyleyeyim. Gençler diğer bir güzel özelliklerimizden bir tanesi de bu arkadaşlar. Emz'in e, özelliği bayağı iyi burada. Yani birçok yerde böyle tam ölecekken bütün herkesi etrafınızdan itebilirsiniz. Mesela bu haritada da e, Emz'in bu özelliği iş yapar arkadaşlar. E, özelliği bakmadık ama şimdi söyleyeceğim. E, birçok kişi de biliyordur zaten ama. Şimdi arkadaşlar diyelim biz ortadayız ve bir şili çıktı, pat bastığın anda uçurtuyor geri şiliyi. Anladınız mı? Hemen ben hızlı bir şekilde yürek yemiş gibi ortaya dalıyorum. Normalde Emz'de yürek yemiş gibi ortaya dalamazsın ve attım. Gördünüz değil mi? Yani gördünüz. Sıkıntı yok. Şöyle bir daha atıyorum hatta. Bak o orada ölecek. Gel bakayım bul hatta benim etrafıma. Ben bir tane de aksesuarıma basayım. Aksesuarımın ne kadar sınırı olduğunu da görebiliyoruz buradan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı yürek yemiş gibi hareketler yaptığım için. Hadi aksesuar dol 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 dol. İşte bu ananı bana. Abi ben yürek yemiş gibi bayağı iş yaptım. üç kere ölümün içine girdim ve ölümün içinden çıktım. Fark ettiniz değil mi? Normalde böyle oynamıyoruz tabii ki. Normalde böyle oynamıyoruz. Daha tedbirli oynuyoruz. Ben göstermek için kısaca denedim bunu. Şimdi en iyisine geçelim. Diğer özelliğimiz de arkadaşlar sekiz bitin özelliği. Zaten sekiz bitin hem ekstra canı varsa hem de böyle bir özelliği varsa sekiz biti bin kupa yapmak çok basit arkadaşlar. Şimdi ben size hangi mantıkla bunun kullanılacağını söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi siz yürek yemiş bir sekiz bitsiniz arkadaşlar. Ama ilk öncelikle bir e, ulti doldurmamız gerekiyor. Hem yürek yemiş hem de ulti doldurmuş bir sekiz bit olmamız gerekiyor. Hemen hızlı bir şekilde şuradan doldurayım ben arkadaşlar. Şş, Allah belanı ya. sekiz bitsim ben abi. Yeniden doğacağım ya. Mal mısın? Aa, sekiz bite bir buff gelmiş. Ha, sekiz bite buff gelmiş arkadaşlar bu arada. Normalde bayağı bir geç doluyordu şu mermiler. Aa, sekiz bite buff gelmiş arkadaşlar. O zaman ben sekiz biti hem bu özellik geldi ya arkadaşlar. Bu özellikle birlikte ben sekiz biti çok rahat ama bak söylüyorum. bin kupa tekrar yapmaya e, başlayacağım. Çünkü çok güzel olmuş buff'ı. Yani bak şimdi ortaya da aldım ya arkadaşlar. Aa, belirli bir mesafede olmamız gerekiyormuş bu arada. Bak bunu da öğrendiğimiz iyi oldu. Hadi ya, ben de bayağı bir uzağa koyarım, oradan oraya ışınlanırım dediydim de. Dur göstereceğim arkadaşlar şimdi sizlere. Hızlı bir şekilde ben şundan bir canımı doldurayım. Ultimi yani. Kardeşim sen beni öldürüyorsun, farkındayım. Ama yani yapma, ayıp. Yapma ayıp dedim sana. Yürü git şuradan. Belirli bir mesafesi varmış arkadaşlar. Çok uzağa da ışınlanamıyormuşuz. Onu da öğrenmiş olduk. Yani çok uzağa ışınlanıyor olsaydık zaten ölümsüz olurdu. Terminator olurdu sekiz bit.
Allah belanı versin ya. Neyse. Kullanamadık arkadaşlar. Ee, mevzu şu. Yani diyelim ki şuraya kurdu. Aslında bak ben şu an gösterdiğim mouse'da yer var ya. Buraya kuracağım tareti. Burada gidip öleceğim mesela diyelim. Tam bastın geri ışınlanıyorsun. Öyle bir şey. Ne deneyemedim güzel bir şekilde ama olsun neyse. Ama bayağı iyi. Ben bu aksesuarlarla ve yıldız güçleriyle birlikte yirmi beş bin otuz bin kupa yapmayı düşünüyorum. Birkaç karakteri bin kupa yapacağım. Onu da buradan haberini vereyim.
Diyorum Messi, Para Gucci, Betri, Aldın, eksi, Rolls Royce, Matrix.
Messi. Ya. Eksi. Ya.
Diyorum Messi, Para Gucci, Betri, Aldın, eksi, Rolls Royce, Matrix.
Bitch. Eksi. Ya. Diyorum all Messi motherfucker, diyorum all so cold bol gönüllü Messi. Para with the rain hoş highly.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Şu videoma da gidin izleyin hadi bakayım.